Evet dostlar, Avusturya'dayız. Ee, sabah kahvaltımızı Alp Dağları eteğinde güzel manzarası olan, göl manzarası olan bir tepede yap- yapacağız. Ee, menümüzde sucuk var. Ee, bir tane ben şöyle bir tüplü ocak almıştım. Tüpünü buraya, buraya koyuyorsunuz. Ee, tavayı koyuyorsunuz tabii ki. Şuradan bölümünü açıyorsunuz ve şu şekilde şu anda ocağımız yanıyor. Birazdan başlayacağız. Evet, şu anda ocağı çalıştırdım. Burada düğmesi var. Şu an tereyağımızı koydum ve eriyor. Birazdan da sucuklarımızı katacağız. Şu manzarada biz kahvaltımızı yapacağız. Avusturya'dayız. Nerede olduğumuzu tam bilmiyorum. Biz e, Hallstatt'a gidiyoruz ama böyle bir manzarayla karşılaşınca da ister istemez durup kahvaltımızı burada yapalım diye düşündük. Evet, yağımız oldu. Yani bu ocak gerçekten çok güzel işe yarıyor. Yavaş yavaş sucuklarımızı da dizelim.
Aa, eline sağlık baba.
Afiyet olsun kızım. Burada Darf ich Video machen oder? Verpasst oder? Ee, turistlerle karşılaştık. Yerlileri buradan. Turistlerle karşılaştık ve onlar da sucuğun kokusunu alıp bize hoşlarına gitti, böyle pratik bir çözüm. Okey. Dankeschön. Evet gençler, ikramımızı da yaptık. Arkadaşların hoşuna gitti. Kokusunu aldılar. Ee, çok pratik bir çözüm olduğunu söylediler. Ben de davet ettim onları. Ve şu anda yiyorlar. Lecker oder? Guten Appetit. Hast du noch äh, Brötchen oder? Ich kann geben, kein Problem. <laughs> Beğendiler. Evet. Yarım ekmek arası şöyle ikram edelim onlara. Servus.
Servus.
Das sind für Sie. Bitte.
Danke, danke, wir haben schon, wir haben schon gefrühstückt.
Nee, nee, ich mache, ich mache.
Wir haben, wir haben echt schon gefrühstückt.
Nochmal ein bisschen, kein Problem.
Also ich nehme eins gerne.
Halben, ja?
Das Problem, das Problem ist, dass sie
Wir teilen uns eins. Wir teilen uns eins. Conny nimmt noch eins.
Okay. Ja, bitte schön.
vegetarisch.
Okay. Ah, es tut mir leid.
<laughs> Aber danke.
Okay. Äh, guten Appetit. Ciao, ciao.
Äh, ciao, teşekkürler.
Başka bir yere gideceğiz ama değil mi?
Kokuyu alan, manzarayı gören turistler ilgisini çekiyor.
Anne ama başka bir yere gideceğiz değil mi?
Gerçekten çok lezzetli oldu. Kızlar afiyet olsun.
Ha.
Beğendiniz mi?
Hı hı. Baba bizi de çek.
Çekiyorum ya zaten. Tadına bakalım.